Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Blox Fruits oynuyoruz. Bugün Blox Fruits'te size bu bütün dövüş stillerini göstereceğim ve bütün kılıçların nasıl alınacağını göstereceğim. Kılıçlar bu değil. Hemen buna başlayalım. Evet, arka plan sesini kısıyoruz. Arkadaşlar bu klasik katana, katana, katana. Bu klasik bir katanadır arkadaşlar. Kitana, kitana. Şöyle göstereyim size. Quad Rush. Mesela şöyle şak şak şak. Şunu açacağım, ondan sonra geleceğim, şunu alacağım. Allah seni bize yapsın değil mi? Ha, ben hakimi açmayı unutmuşum. Tek. Neyse. İşte bunu gösterdik ve nasıl alındığını hemen size göstereyim. Bu arada burada kılıç satılmıyor. Haberiniz olsun. Ah. Geberiyorum. Hemen şu incombat bitsin. Yoksa alacağım. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir haberimiz var. Arkadaşlar çekiliş vardır. Çekilişe katılmak isteyenler yoruma ben yazabilir. Çekilişin kazananına Quake Fruit vereceğim. Eğer isterseniz size yeni güncellemeyle gelen Portal Fruit verebilirim. Ya da Puff Fruit de verebilirim. String de olabilir. Ama ilk önce tabii ki de anlarsınız. Yani söyle çok güzel. Tamam arkadaşlar. Buradan Sword Dealer'a geliyorsunuz. Katana 1000 TL. Kapat şunu. Cutlass ise bu da 1000 TL. Ama ben size katana'yı almayı öneririm. Çünkü katana daha fazla vuruyor. Bu Cutlass daha az vuruyor ve birazcık yavaş vuruyor. Cutlass'ı da göstereyim size. Şöyledir arkadaşlar Cutlass. X2 maksarımı. Bu ne ya? En son odaya gideceksin, bir tane vuracaksın, 5 milyon tane XP. Neyse işte arkadaşlar, bunların ikisi de aynı. Böyle yaparak güzel yapabilirsiniz. Tamam, şimdi maymun haritasında bir şey yok. Burada zaten göstermiştik. Maymun haritasından sonra oraya gidiyoruz ve orada tam 2 adet şeyimiz var. Hem kılıç hem de Iron Mace, bir de triple katana alabiliyor. Yok. Dual katana alabiliyorsunuz, yanlış söyledim. Bu triple katana'yı daha sonra alacağız.
Hemen şöyle hızlı seyahat. White Rush. Ben bıçağımı takayım, ne olur ne olmaz. Bıçak. Items, Midnight Black Gloves. Alırız. Yummy. Bobby yok. Güzel. Şöyle şuradan şöyle kasarak da alabilirsiniz. Neyse. Ben ne söylüyorum? Bakın şimdi. Bu adaya geldiniz ya. Hemen şurada Sword Dealer of the West. Bu size şunlardan veriyor. Iron Mace. Bakın arkadaşlar, şunu veriyor. Güzel mi? Hayır, pek güzel değil. Aslında yani son vuruşu güzel. Ve dual katana şöyle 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 bum bum bum. Ve arkadaşlar buradaki dövüş stilini almak için bakın burada bir tane kapı var. Bakın şimdi buradaki kapıdan giriyorsunuz ve burada Dark Step Ability Teacher yazıyor ama bakın Dark Step Teacher. Yo! Diyor ki burada kara ayak yeteneğini 150.000 TL'ye almak ister misin? Ben tabii aldığım için diyor ki sen tekrardan öğrenmek istiyorsun. Sonra öğren işte arkadaşlar böyle. İnşallah telifli değildir. İşte arkadaşlar şöyle şöyle vura vura gidebilirsiniz. Çok güzeldir. Bunun neden ilk başlarda almanız lazım? Çünkü bu en son ayağında bir tane ayağınıza şey çıkartıyordu. Overhead ne alaka? Bunu deneyeceğim, kalsın. Arkadaşlar gösterelim hemen. Şöyle vuruyor vuruyor. Sonra şöyle zıplayabiliyorsunuz. Bayağı vurdum. Şöyle break dance var. Dönüyor böyle mesela evden ders alım gibi. Bir de baraj var. Siz bunu basılı tutmak zorundasınız. Önerir miyim? Öneririm çünkü hem hızlı ve seri vuruyor. Bakın şimdi otomatik tıklamayı açıyorum. Gördüğünüz gibi çok seri vuruyor. Tamam, şimdi bundan sonraki çöl. Çölde kılıç alınamıyor. Aynen, çölde kılıç alınamıyor. Tamam, şimdi alınamıyorsa çölden sonra burası geliyor. Zaten bir önceki video Evet. Aa, overtime olmamış. Bu ne? Bu ne şimdi? Yeni adam mı? Nasıl ya? Nasıl ya? Aha bakın doğmuşken göstereyim size bakalım ne nasıl.
Hadi canım. <laughs> Niye bunun iki ayağı da? Bu kara step ama. Bu diğer step değil ki. Aa, bir de hız veren şeyden taksak. Şeyden. O bayağı hızlandım. Bir bakalım burada ne varmış. Hem zaten bir sonraki adanın da yanındaymış. Çok şanslı bir, çok şans. Çok güzel oldu yani. Hemen büyüyelim. Şöyle, şöyle. Şöyle. Da bu ne alaka şimdi? Ben hala da bunu anlayamadım. North Pole. Aa, 11 dakika kalmış ve herkes burada bekliyor. Bu ne? Neyse arkadaşlar, biz gidelim buraya. Buradan da para kazabilirsiniz arkadaşlar çok kolay bir şekilde. Arkadaşlar buradan da Sword of the Airs'tan alabilirsiniz. Bakın şeyin boyutu 100.000. Boru işte Triple Katana ise 60.000. Pek almanızı önermem. Triple Katana'yı alın. Yani katana daha güzel vuruyor çünkü. Boom. Boom. Ve burada kasarken de şey ne oldu ya? Ha, bu portal kullanmış. Abi niye herkes portal kullanıyor ya? Yani portal dediğiniz şu yani. Portal fruit. Dark Fragment falan filan işte. Kendi nereden düşüyor? Kendi kendi. Candy Candy. Ominous Head Zone of the Event, sen ne alaka? Tamam, bu neymiş şimdi? Hiçbir şey. Tamam, o zaman biz buraya şeyimizi alalım arkadaşlar. Buraya bastığımız zaman artık buraya gelebiliyoruz. Çok güzel. Tamam. Bu buzlu adadan sonra nereye gidiyoruz?
Şuradaki yere gidiyoruz. Orada da yok. Burada da yok. Bundan sonra şuraya gidiyoruz. Burada da yok. Bundan sonra şuraya gidiyoruz. Burada da yok. Aa, maşallah her yerde yokmuş. Buradan buraya gidiyoruz. Burada da yok. Buradan da sonra geliyoruz. Şu yeraltı yerine gidiyoruz. Nasıl ya? Ha, şuraya gidiyoruz. Orada bir tane arkadaşlar oraya girmek için benden bir şey istiyor da ben tabii yüksek şey olduğum için, level olduğum için diyor ki sen artık burada kasılamazsın. Sana girmene izin vermiyoruz. Düşük yani tam levelseniz oradan girebiliyorsunuz. Orada da bir tane dövüş stili var. 750.000 TL az önce benim kullandığım. Burada da şey elektrikli el var. Şöyle şöyle vuruyor ama ayaklarıyla değil elleriyle. Tamam, buradan sonra yer altına gidiyoruz. Yer altından sonra yukarı çıkıyoruz. Şurada yok. Bak şimdi şuradaki, ha bakın şuradaki yere çıkıyoruz. Oradan da şuraya gidiyoruz. Bitmiş ya. İsterseniz bir sonraki videoda yani birinci denizden ikinci denize nasıl geçebildiğinizi gösteririm. Eğer istiyorsanız söyleyin bana, çünkü ben yaparım. Çünkü ben bütün denizleri açtım bakın. Bayağı yüksek seviye. Neyse bir sonraki seviyelerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.